Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi ben buradan sadece pet çatlatmak isterken üst üste bunu ee, önce Shiny'yi çatlattım arkadaşlar. Ee, şu ya bir sus. Şu gördüğünüz gibi bu çatlatmaya çalış çalışırken bu Shiny ve bu Mystic şey Hot Dog'u çatlattım. Hayatımın bütün şansını burada kullandım arkadaşlar. Bir daha şanslı olmayacağız. Ultra Lucky'mizin olmasına rağmen. Gördüğünüz gibi açıyorum açıyorum. Gördüğünüz gibi işte böyle açarken bunu şey shiny'ymiş gibi düşünün. Bunu bir daha açıyorum. Bunu da Mystic düşünün. Böyle böyle çıktı arkadaşlar. Ee, ben de şey hardcore modu hiç göstermiyorum. Neden diye sorarsanız bunu boğduğum için. Ee, aa oğlum oranın daycare vardı. Aynen oraya gideriz şimdi. O yüzden dolayı pek göstermiyorum. İstemek istemiyorum. İşte o yüzden istemek istemiyorum. Yani göstermek pardon ya sabahtan beri. elli beş abone göstereceğim. Eğer hardcore merak ediyorsanız elli beş abone hemen olalım.
Elif Allah Allah, sen neden otuz altı buçuk ya? Senin ayak numaran mı?
Ee, evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi o anı keşke kayıt alabilsem. Onu çatlatırken işte Mystic ve Shiny üst üste geldi.
Ayakkabılarım daha küçük ya, otuz altı numara. Benim ayak bile otuz altı buçuk numara. Buradaki de bizim tatlış Roziş biliyorsunuz arkadaşlar, Roza da adını komik bir şey yaptı. Neydi Roza'nın adıydı? Söyle bakalım. Roza'nın adı mı? Evet.
Ee, evet arkadaşlar.
Patates.
Bunları golden yapıp, yani golden zaten de şey yapıp rainbow yapıp rainbow'dan da dark matter'a dönüştüreceğim arkadaşlar. Tabi zengin olduğum için.
Nazo var. Nazo hoş geldin Nazo videomuza.
Ama keşke Ocan Özer kadar olabilsem.
Ayşe var. Ayşe de hoş gelmiş.
Orada değil.
Ayşe bizi duyamıyor ama ona da.
Aa bir dakika. Bunları fuse'lersem ne olur?
Nasıl ya?
Sıçarım büyük ihtimal biliyorsunuz.
Mı? Adı ne? Kimsin sen? Bir dakika, burada bir karışıklık var. Yaz bakalım adını, kimmişsin sen?
Bir dakika ya.
Bir dakika, ne yazacağım çok merak ettim. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o adı ne?
Bir dakika arkadaşlar.
Ha, Ayşe'ymiş.
dört taneyle yanlış hatırlamıyorsam veriyordu.
Beni tanıma videosu. Allah'ım yarabbim, troll yapmaya şimdiden
Bakayım. Aa, bundan verdi.
Evet.
beş tane deneyelim.
Ne? kırk beş mi? Allah'ım nasıl ayakkabı buldun? kırk beş numara.
Bakalım. Bundan verdi. Rainbow'undan.
Bilmiyorum artık, kimse. Ben Ayşe diyeceğim ona, bakalım kim.
yedi tane.
Şimdi arkadaşlar
Şu golden bakayım.
Ece'nin kanalında Ece'yi kim en iyi tanıyor oyunu oynamıştık. Bugün de dedik bakalım Aleyna'yı kim en iyi tanıyacak. Ben sorular soracağım onlara.
Ve sekiz.
Onlar da cevapları verecekler.
Allah Şevval bile iddialı, tabii ki de ben en çok tanıyorum diyor. Roziş sen de iddialı mısın? Söyle bakalım. Allah yandık. Şimdi sırayla ben soruları sormaya başlayayım size.
sekizde ne vardı lan?
Gelin yeni bir mekana gidelim. Biliyorsunuz soru cevap videolarını mekan mekan yapıyoruz.
Bundan mı verdi? Büyük ihtimal ondan.
Nerede başlayalım? Ee, evet şuradaki şey işte, tamam mı?
Üç tanesi ne veriyor bu?
Hani var ya yukarıda yukarıda. Koştur koştur gidiyorum, siz de arkamdan gelin. O hemen durabilmişler arkadaşlar.
Ya hayır ya. Bubble dog.
Vay, burada, burada çok güzel.
Hayır hayır.
Bakın görüyorsunuz farklı farklı. Hem ışıklar da var. Bayıldım.
No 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 no.
Tamam Ece, istersen sen de sorabilirsin bir tane. Benle ilgili olsun ama sorular, tamam mı?
Aha verdi verdi verdi.
Şimdi e, Ece bir arkadaşımızı seçeceğim. Öbür türlü acaba hepsini aynı anda gel. Ama üç, iki, bir diyeceğim. Bakın bu sefer yanılmak yok.
Aynen yine bundan veriyor.
Kimleri dizilsin tekrar arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte bir şeyler yaptık.
Nasıl yok? Getirin bakayım. Dizelim dizelim.
Ben bu pet hiç satmam yani, sattım da.
Ece ben tamam mı? Efe sen de hakem ol.
Ben bunların tanesini altı kat.
Tamam. Ee, kim önce yazarsa cevabı.
Aa dur lan, bende bundan var evet. Stop.
üç, iki, bir diyeceğim. Ondan önce yazanı da kabul etmeyeceğim. Tamam mı? Başlıyorum.
Evet hemen Dark Matter'a girelim.
Ama onu söyledi bana Ayşe.
Arkadaşlar ben bir tane rainbow koydum.
Yok, Ayşe yazma. Ayşe şimdi bizi sesten duymadığı için Ayşe böyle normalde bakacağız.
beş gün sürdü, birazcık fazla bekledim. Ee, birazcık götümü yırttım olsun diye.
Diğer şey yapan arkadaşlar, tamam mı? Duyan arkadaşlar.
Yanlış hatırlamıyorsam üç tane bir günde. Evet bir gün sonra arkadaşlar bu petten bir tane daha elde edeceğim.
Ya şimdi.
Ve gördüğünüz gibi ben böyle böyle üç tane rainbow'la yani on sekiz tane bu petten gördüğünüz gibi bir tane bu petten elde ediyorum.
Allah'ım arkadaşlar. Ay hayır Elif.
Ya bir tane koyarsam beş gün. Yine sabrederseniz olur.
Tamam tamam bir dakika ben gidiyorum. Ben şu an
Ama ben çok fazla
Elif az kaldı ama.
yani sabredenlere göre o beş gün.
Arkadaşlar bakıyorum. Tıkla koyacak. Hayır.
Evet.
Bakayım. Evet evet.
İster aha, aynen doğru, neyse.
Önce Roza yazmış. Chatten baktım. Efe sen de chat'i kontrol et, tamam mı?
yüz abonede arkadaşlar yorumlara yazın.
Roza burada. Rozacığım
yüz abonede ne yapalım?
bir puanın oldu.
İsterseniz yüz abonede on milyar elmas kasalım.
Ya geçen sefer Roza çok üzülmüştü arkadaşlar.
Ne dersiniz?
Ben sizi çok iyi tanıyorum ama klavyemden dolayı yazamamıştım demişti.
Aynen kasarım ben, kasarım. Ay, nasıl kasacağım ya?
Evet bu sefer gerçekten de ilk önce yazdı, çok iyi oldu.
Aynen aynen geldi aklıma. Biz birazcık aboneyi yavaş kasıyoruz arkadaşlar.
Rozacığım bir puanın oldu. Hadi bakalım ikinci soruya geçelim.
Ama lütfen hızlı kasalım yani.
Efe.
Yoksa çok isterim.
Ama Roza'nın klavyesinde bugün problem vardı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani birazcık yavaş abone kasıyoruz.
Sonra değiştirdin sanırım klavyesini, artık bir sorun yok. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Şimdi birazcık hızlandırsak like'larla beraber olacak.
Müzeye gidelim. Müze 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 müze. Ben müzeyi de çok seviyorum.
Tekrardan söylüyorum.
Tamam mı? Bir sürü böyle gizemli gizemli şeyler geliyor ya müzeye.
Abone olup like atıp yoruma adını yazan arkadaşlar elli milyon elmas.
Ee, bir tane bir soru buldum göre.
Like atıp
Tamam, sana da sorduracağım.
yorum yazana arkadaşlar ee, bakalım şu an birazcık fakirim.
Allah Roza artık senin düşmanınım diyor Şevval. Ay, arkadaşlar düşman oldular da. Şimdi bir dakika.
Şunlardan
Şimdi olmuştu.
Sakın birbirimize düşman olmak yok.
Ve yanında on milyon elmas.
Sadece tamam mı arkadaşlar?
Abone olana
Soru mu soracaksın?
onun yanında otuz beş milyon elmas.
Tamam, bir dakika bir dakika. O zaman gel Ece, şuraya çık bakalım. İkinci sorun senden olsun.
Evet.
Benle ilgili mi?
Bunları yaparsanız sahip olabilirsiniz.
Neredesin? Gel buraya.
Ben ne korna çalıyor amına.
Tamam, Ece, Ece küçük Efe. Ona öncelik verelim, olur mu?
Evet.
Adı? Dur dur bir dakika.
Ee, arkadaşlar nasıl bu şeyleri kasları kasıyorum diye sorarsanız ee, geliyorum ben bu.
Üç, iki, birden önce söyleyeni kabul et. Evet.
Bir dakika.
YouTube'da mı?
Ya arkadaşlar bu akıllı Seyit benim arkadaşım işte.
Arkadaşlar sayıyorum. Yazmayın. İki, bir.
Bir tane noob arkadaşım.
Basın bakalım.
Çok çok önceden benden pet isteyecek durumdaydı.
seksen dokuz değil. yetmiş sekiz değil.
Ama şu anda ise otuz üç milyar elması var. Bir elmas bile hediye etmiyor. Her şey karşılıklı. Vardı. Haç pet yine bana bazen beleşe üç yüz milyon elmas veriyordu. O arkadaşımı cidden çok seviyordum.
Ha, seksen. Hayır. seksen bir bin değil ki. seksen bir bin ee, şey.
Ee, gitti ama yani <laughs> hesabımı çalındı. Çalındı, hiç haberim yok.
seksen, evet, Şevval, o zaman seni bu soru için tebrik ediyorum.
Oyun oynamıyor. Büyük ihtimal bir şey oldu. Telefon bu hesap gitti. Hesabın şifresi. Belki hesap sıfırlamak istemiştir. Roblox'a çok gelişmiştir. O yüzden başka hesabı sıfırlayıp başka hesap girmiştir ya. İnşallah öyle bir şey yapmamıştır. Evet arkadaşlar. Beni neden arkadaşlıktan çıkarttı ya? Ben ona bazen yardım ediyorum. elli milyon elmas vereceğim dedim de arkadaşlar. Bir ara vermedim onu. Yok. Ama onun zaten o zamanlar beş milyar elması vardı. Heh, tamam doluyor. İşte arkadaşlar. Ben bu bu elmas gelmedi zaten ama şaşırmıyorum yani beş milyar bence az. Ben de bir ara arkadaşlar yedi milyar vardı da. Gördüğünüz gibi bende bunlar var. Ben bunları salak gibi en çıktıkları anda bir nokta ikideydi arkadaşlar. Ben bunları bir nokta beşten aldım ve tekrar bir nokta ikiye düştüler. Ee, toplam ben bunları satsam dört kere üç yüz. Oha! Oha! bir nokta iki milyar elmas zarara giriyorum arkadaşlar. bir nokta beşten satmazsam. Hayır, bir milyar çok. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Ben bu petleri yedekleri tutacağım. Belki petlerin yükseleceği tutar. Lan nasıl tut? Kim ediyor ediyor. Evet arkadaşlar böyle.
Böyle böyle ben elmas kasabiliyorum. Yani burada deli gibi veriyor. Okulunuz nasıl geçti arkadaşlar? Kan notunuz nasıl? Bakın. Bozdum mu lan yok. İnşallah bozmamışız. Evet, devam edelim. Böyle işte arkadaşlar. Kan notunuz nasıl? Yani ben hepsi çok iyi mi? Üçü. Bütün herkes yazsın yoruma. Merak ettim. Arkadaşlar. Ha bunlar nerede rank atlıyor? Çözemedim. Secret room'u var. Anlayamadım çünkü her zaman o tarafta atlanıyor ama. Ben haritadaki bütün kapıları kontrol ettim arkadaşlar. Hiçbirlerine girilmiyor. Böyle hatta yukarı bile çıkılıyor arkadaşlar. Lan bir dakika ya. Ya ben seni tamam. Evet, gördüğünüz gibi kapıların hiçbirinden girilmiyor. Girilmiyor. Ve Konanın bir yerinde de bir şey olmuyor. Allah, hayır hayır hayır. Ah. Hayır. Böyle hızlı çıkma taktiği buldum daha yeni de. Hop. Evet. Hiçbir şey yok. Öbür tarafa da gidelim. Hiçbir şey yok. Bug'da kaldım. Ah kafam. Evet, böyle yani günlük gelişmeler. Bir gün bütün parayı harcarım, boşa gider. Bir gün iki tane yumurta açarım üst üste, hiç aklımın ucundan geçmeyeceği petler çıkar. Yani ben bugün nasıl bu kadar şanslıyım fikrim yok. Keşke bana bunun rainbow olsa, bana rainbow şeyden. Arkadaşlar ben bunun dark bir ara şeyden gördüm. E, neyse arkadaşlar, şarjım az. E, bu videonun da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.